Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hava durumunu inceleyeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Öncelikle 3 tane mega kenti söyleyelim. Ama ondan önce videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Ve hemen başlayalım. İlk önce İstanbul'dan. Biliyorsunuz İstanbul yarın ve bu gece yağmurlu. Ama yükseklerde yarın akşama doğru kara çevirecek. Sabah ise 9'da artık sulu kara çevirebilecek. Ama geceyi de komple kara çevirebilir. Hemen Ankara'ya geçelim. Ankara'da arkadaşlar Salı, çarşamba karlı, perşembe ise güneşli. Bu arada İstanbul'un 3 tane şeyini söylemedik, unuttum. Çarşamba ve perşembe parçalı bulutlu İstanbul. Hemen geçelim İzmir'e. İzmir'de bugün ve yarın yağmur var. Çarşamba ve perşembe güneşli olarak verilmiş. Hemen biz de geçelim sistemimize. Sistem aşırı güzel yenilendi mi? Tabi İstanbullular için özellikle güzel bir yenilenme oldu. Özellikle Marmara bölgesi. Hemen geçelim yarın. Yarın Diyarbakır, Malatya, Antalya'nın Torosları, Bursa, Balıkesir, Çanakkale buralar yoğun kar alıyor. İstanbul'un tabi işte Beylikdüzü, Arnavutköy, Silivri, Çatalca ve kuzey ilçeleri Avrupa yakasının batı ve kuzey ilçeleri kar alıyor. Bir de Tekirdağ'da hafif bir kar görünebilir. Aşırı bir yoğun kar beklenmiyor. Yağmurlu illerimiz Antalya Merkez, Afyon, Burdur, Isparta, Gaziantep, Adana, İzmir'in merkezi, başka İstanbul Merkez ve Anadolu yakası, Kocaeli, Adapazarı, buralarda yağmur var. Hemen geçelim 9'una. 9'unda Konya'da, Adana'nın yükseklerinde, Bursa'da, Yalova'nın yükseklerinde yine hatta Adapazarı'nda da var. Ondan başka Zonguldak'ta var. Komple bu arada Zonguldak merkezle beraber yağmur alıyor, kar alıyor fakat çok denize yakın olan yerleri, aşırı yakın olan yerleri sulu kar alabilir ya da karla karışık yağmur. Başka olarak Düzce, Bolu, Ankara'nın yine yüksekleri merkezinde biraz böyle hafif, çok hafif bir kar görünebilir. Başka da baktığımda Eskişehir, Afyon buralar kar alıyor. Yağmurlu illerimiz Adana, dikkat edin bayağı yoğun bir yağmur geliyor. Bir de Karadeniz, Batı Karadeniz'in tam şeyleri, denize yakın olan yerleri yağmurlu.
Onuna geçelim ayın. Ayın 10'unda Diyarbakır'ın yükseklerinde kar var. Malatya'da kar var. Hakkari, Van, Erzurum, Samsun, Trabzon, Artvin, Rize, Ardahan, Konya'nın yine yükseklerinde, Kayseri'de bir kar görünüyor. Yağmurlu illerimiz Batman, Diyarbakır, Gaziantep, Adana yağmurlu olarak gösterilmiş. 11'inde arkadaşlar artık kar bitiyor. Gördüğünüz gibi Hakkari'de son olarak yağıyor bir. Sonra bitiyor. Yağmurlu illerimiz Gaziantep ve Diyarbakır'ın biraz yükseklerinde, merkezinden daha yükseklerinde bir yağmur var. 12'sinde güzel geçiyor hava derken 13'ünde bir şeyde Kocaeli'de bir yağmur var biraz. Samsun'da 13'ünde sabah gece 6. Samsun'un merkezinde olmasa da yükseklerinde kar var. Sinop'ta da aynı şekilde yükseklerinde bir kar var. Merkezine ve Sinop'un merkezine yağmur var. 14'ü güzel geçiyor yine. Sadece bir Rize'de karla karışık yağmur görünebilir. O da şeye yakın olan yerlerde. Denize. Bakalım. Şöyle güzel bir şey görünüyor. 15'te Hatay'da bir yağmur var. Şu ana kadar kar görünmüyor. Biliyorsunuz zaten sistem 20'sinden sonra giriyordu. Bunda da öyle olacak galiba. Doğu Anadolu'da bir kar başlıyor yeniden. Erzurum'un yüksekleri, Trabzon'un yüksekleri yine. Artvin ve son olarak da Batman'da bir kar var. Yağmurlu illerimiz Hatay, Gaziantep ve Diyarbakır'ın yine böyle yükseklerinde biraz yağmur var. 16'sında arkadaşlar Doğu Anadolu'nun iyice doğusu kar almaya başlıyor. Ağrı, Iğdır, Hakkari, Van, Trabzon, Artvin, Ardahan, Erzurum'un yine yüksekleri merkezine çok hafif bir kar yağabilir. Bu arada arkadaşlar daha bugün 7'si ayın ve en net 11'ine kadar. Yani en net görüntü 11'ine kadar, onun gelmesi daha fazla. Yani %50, %75. Bunların gelme olasılığı %15, %20. Hele şu şey 20'sinden sonraki sistem. Gelelim 18'ine. Şurada gördüğünüz gibi bir kar başlıyor ve bu bize doğru gelecek. Trakya komple bir yağmur alıyor. Beylikdüzü, Arnavutköy güneşli geçiyor ama bütün İstanbul yine yağmurlu. Sonra İzmir, Manisa, Çanakkale, Aydın, Muğla, Antalya'nın merkezi yağmur alıyor. Karlı illerimiz sadece Antalya'nın Toroslarında var ama çok az.
Hemen geçelim 19'una. 18'inde bu arada arkadaşlar öğlen İstanbul'da kar başlıyor ama yükseklerinde işte dediğim gibi Beylikdüzü, Arnavutköy, Silivri, Çatalca ve kuzey ilçelerde. Ama Avrupa yakasının dikkatinizi çekerim. Çanakkale'de yoğun kar başlıyor. Tekirdağ, Kırklareli, Edirne, başka olarak Antalya'nın Torosları, Adana'nın yüksekleri ve Gaziantep'in yükseklerinde, hatta Malatya'da da bile kar başlıyor. Yağmurlu illerimiz İstanbul merkez ve Anadolu yakası, Kocaeli, Bursa, İzmir, Manisa, Antalya'nın merkezi, Adana, Gaziantep merkez bir de. Buralar yağmur alıyor. Geçelim 19'una. 19'unda arkadaşlar Anadolu'da 6 saatlik falan bir kar görünüyor ama hemen geçiyor. Başka olarak hemen bakalım. Kayseri'de hafif, çok hafif bir kar var. Adapazarı, Bolu, Düzce, Antalya'nın yine Toroslarında hafif, çok hafif ve Tokat, Zile'de bakın. Zile de alabilir. Zile özellikle yoğun kar alıyor. Yağmurlu illerimiz Samsun, Diyarbakır, Gaziantep, Adana merkez. Bir de Samsun'un merkezinde yağmur var. 20'sinde arkadaşlar İzmir'de ve yine Balıkesir, Çanakkale'nin Balıkesir'e yakın olan yerlerinde yağmur var. Karlı bir ilimiz yok. Ve sistem daha güçlendi arkadaşlar. Bir tane daha sistem geliyor. Tabi bu her yere. Öncelikle Marmara komple bir yağmur alıyor. Çok güzel bir yağmur alıyor. Bu barajları tabii ki de çok fazla doldurur. Ankara'nın yükseklerinde kar var 21'inde. Hatta 21'inin ilerleyen saatleri arkadaşlar. Saat gece 6. Bakın gece 6'da Marmara'nın doğusu, yani batısı pardon. Kar alıyor komple. Bunda hangi ilçeler var? Yani iller. Balıkesir'in Çanakkale'ye yakın olan yerleri var. Tekirdağ var. Kırklareli, Edirne ve yine olarak tabii ki de Beylikdüzü, Arnavutköy, Çatalca, Silivri ve Kuzey ilçeler. Buralar kar alıyor arkadaşlar. Yani güzel mi? Güzel bir sistem. İnşallah gelir. Öğlen saatine doğru, doğru da artık şey geçiyor. Anadolu ve yine Beylikdüzü'nde kalıyor. Beylikdüzü ve Beylikdüzü'nün doğu tarafları İstanbul'un kar alıyor. Kocaeli'de, Bursa'da ve Antalya'nın Toroslarında, İzmir'de bile bakın İzmir'de tam merkezin olmasa da merkezinden böyle 10-15 metre bile yukarısında kar alıyor.
Ankara'da zaten demiştik galiba. Başka olarak Manisa'da kar alıyor 21'inde. Sonra hemen 22'sine geçelim. Doğu Anadolu komple bir kar alıyor neredeyse. Diyarbakır hariç. Ve Doğu Karadeniz, Samsun ve Samsun'un doğu illeri kar alıyor. Bunun dışında Zonguldak, Bartın, Bolu, Düzce ve Sinop'un merkez taraflarında kar var. Yağmurlu illerimiz Diyarbakır, Gaziantep ve Hatay. 23'üne geldiğimizde artık havalar ısınıyor galiba. Ve bir dahaki sistem acaba nasıl olacak, ben onu merak ediyorum. Hemen bir sıcaklığa bakalım arkadaşlar. Sıcaklık aşırı önemli. Nasıl geçeceğim size sıcaklığı? Yüklensin hemen. Bu arada arkadaşlar bu sistem gelirse İstanbul'a yine böyle güzel bir kar gelebilir İstanbullular için. Biliyorsunuz sistem yarın giriş yapıyor, hatta bu akşamdan başlıyor biraz. Giriyor sonra 10'unda çıkıyor bu batılardan. Bu tabii ki de Kayseri'ye kadar çıkıyor ama 13'ünde tekrardan bir giriş hadi 12'den pardon. 12'sinden tekrar bir giriyor. Ne zamana kadar? 17'sine kadar kalıyor batı bölgelerde. Sonra 18'inde bir giriş yapıyor tekrar. Ve 21'de güzel bir sistem giriyor. Bakın. Şu renk. Şu gördüğünüz renk kıyılara bile kar yapıyor. Yani İstanbul'un kıyıları artık şanslı olur bu sistem gelirse. Çünkü deniz kıyılarına kar yapacak soğuk giriyor. Ve 23'ünde sıcakla soğukluk bitmiyor. Nereden baksanız 0 ile eksi 5 derece arası var. Hala batı bölgelerde bile. Yani batı bölgelerin güneyinde artık böyle nedeni 0 ile 3 derece arası, yani aşırı bir ısınma yok. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hedefimiz artık 260 abone, çünkü 250 abone olduk gibi bir şey. Görüşürüz ve bay bay.